Herkese merhabalar, ben Cem Kaan. Bugün yine oynadığım bir maçın analiziyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en iyi oyuncusu Mustafa Yılmaz'a karşı olan maçımı hep beraber analiz edeceğiz ve bakalım bu maçta neler olmuş. Haydi maçımıza geçelim. Sizlerden ricam videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmanız ki e, bu tarz videolardan haberiniz olsun. Beyazlarla oynuyorum. Mustafa Yılmaz siyahlarla oynuyor. İş Bankası Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl turnuvasında beşinci turda oynanıyor bu maç. E dörtte başladım. C beş Mustafa Yılmaz'dan klasik Sicilya Najdorf açılışı geliyor. At F üç oynandı. D altı, D dört, C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı, at C üç ve E altı. Zaten önceki videolarımı e, izlediyseniz Mustafa Yılmaz'ın Najdorf açılışında bayağı iyi olduğunu söylemiştim. Ana açılışı Najdorf açılışı ve bu maçta ikimiz de kazanmak zorundayız. Bu sebeple Mustafa Yılmaz siyahlarla kazanmak için Najdorf açılışı tercihini yaptı. Fil C dört çıkıyorum. Normal şartlarda bu hamleyi aslında benden çok fazla göremezsiniz. Fil C dört, ancak bu maç Mustafa Yılmaz maçına özel yaptığım bir hazırlıktı benim. Devamında zaten göreceksiniz neler olduğunu. Fil C dörtten sonra E altı, fil E üç oynadım. Sürelerden de görüyorsunuz altmış artı otuz, yani bir saatiniz var ve her hamle yaptığınızda otuz saniye ekliyor. Süre temposu bu şekilde. Normal satranç maçlarında, klasik satranç maçlarında doksan artı otuz oluyor. Yani bir buçuk saat artı otuz saniye ve kırkıncı hamlede otuz saniyede ekliyor. Ancak bu daha bir gösteri e, turnuvası olduğu için ve Elo'ya, yani puanlara dahil olmadığı için e, böyle bir hızlı tempoda oynanıyor. Yani atıyorum ben bu maçı kazandım diyelim. Mustafa Yılmaz ve benim e, Elo'larımda bu iki bin beş yüz yirmi üç yazıyor, iki bin altı yüz elli yazıyor. Bir değişim olmuyor. E, yani puanlı değil. Fil E yedi oynadı Mustafa Yılmaz birazcık düşündükten sonra fil B üç oynuyorum. B beş oynandı ve vezir F üç ile devam ediyorum. Vezir C yedi oynadı Mustafa Yılmaz yine birazcık düşündükten sonra ve G dört hamlesini yapıyorum. Burada birazcık bilgisayar bu varyantı çok beğenmese de yine dediğim gibi ben hala hazırlıktayım. B dört oynandı Mustafa Yılmaz on dört dakika düşünmüş. At C iki, zaten bu maçın e, yorumlarıyla birlikte Tuna, e, Tuna Tuncer yorumlarıyla birlikte canlı kısımdan e, izleyebilirsiniz. E, Fil B yedi oynandı Mustafa Yılmaz birazcık düşündükten sonra ve at F dört geliyor benden. Aman aman, video thumbnail'ında küçük resminde gördüğünüz gibi fil çarpı E dörde izin veriyorum ve devamında Rakibim vezir kaçmak zorundayım şu an ve kaleyi alabilir. Bir kale fedası yapıyorum. Ancak kale geri düşecek olmama rağmen aslında pozisyon hala eşite çok yakın. Bilgisayar değerlendirmesinden de gördüğünüz gibi tabii ki buralar benim maç öncesi yaptığım açılış hazırlığıydı. Ee, ancak şöyle bir şeyi belirtmek istiyorum. Normal şartlarda maçlar üçte olduğu için çok daha fazla hazırlık yapacak vaktimiz oluyor. Ben bu açılışı turnuvada hazırladım ve bunun da birazcık handikapını yaşadım. Birazdan göreceğiz zaten. Vezir H üç oynadım hızlı bir şekilde. Fil çarpı H bir ve G beşten sonra şu an net olarak kale ve bir piyon gerideyim. Ancak at E altılara bakıyor. Her an atlardan bir tanesini E altıdan feda edebilirim. Atı istiyorum ve uzun ok yapıp gelişimimi tamamlamak istiyorum. Mustafa Yılmaz'dan at B D yedi geliyor ve şimdi sürelere baktığımızda yirmi dakikaya bir saat dört dakika olduğunu görüyoruz. İkimiz için de dediğim gibi kazanmak zorunda olduğumuz için e, riskli bir, e, bayağı riskli bir açılış tercihi yaptım. Bilgisayar şu an beyazların pozisyonunu çok beğenmese de dediğim gibi e, eşite yakın bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. G çarpı F altı alıyorum ve bu hamleyi ilk defa ben de burada birazcık düşünmüşüm. E, ne yazık ki bu hamle ben maçtan sonra çalıştığım varyantları kontrol ettim ve ne yazık ki ben G çarpı F altı hamlesini çalışmamışım arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok kapsamlı bir açılış hazırlığı oluyor zaten ve e, bu sebeple buraya kadar doğru oynayabildim diyebiliriz. Birazcık da yani bir önceki maçta Gülenay Aydın'la oynamıştım ve o maçta akşam dediğim gibi hani iki turluydu ve işte sekizde dokuzda bitti. Sonrasında bu açılışı yapmak ve hani bunu tekrar etmek bu maçta sabah onda dediğim gibi kısaca çok fazla hazırlanacak vaktim olmadı ve e, burada G çarpı F altı aldım. Burada uzun ok şeklinde devam etmem gerekiyordu. Şimdi uzun okla acele etmiyorum. Bunu alabilirim. Belki ilk at E altı alabilirim. Devamında at G yedi alabilirim. Kale H bir alabilirim. Burada bilgisayar birçok varyanttan sonra pozisyonun eşit olduğunu söylüyor. Burada ancak benden G çarpı F altı tercihi geldi. G çarpı F altıdan sonra fil çarpı F altı, uzun rok ve burada at C beş hamlesi geliyor Mustafa Yılmaz, Mustafa Yılmaz'dan. Burada fil çarpı D dört hamlesini öneriyor bilgisayar, ancak bu hamleyi birazcık yapmak zor bence. Çünkü devamında vezir C altı ile koru diyor fili ve fil çarpı G yedi uzun ok oyna diyor, kaleyi de ver diyor ve bu pozisyon sonunda yine pozisyon eşite yakın olurdu diyor bilgisayar.
Evet, Mustafa Yılmaz'a at C beş hamlesi geliyor. Kale çarpı H bir boştaki fili aldık. At çarpı B üç, A çarpı B üç ve kale C sekiz. Şu anki pozisyona baktığımızda e, beyazlarda gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş piyon var. Siyahlarda yedi piyon var ve bizde file fil, kaleye kale, vezire vezir. Rakipteki kaleye karşılık iki atımız bulunuyor. Yani rakipte iki piyon, bir kale var. yedi puan değerinde, bizde iki tane at var. altı puan değerinde materyal hesabını yapacak olursak. Yani aslında şu an rakibimiz bir puan öndeymiş gibi gözüküyor. Ve e, bu pozisyon çok kritik bir pozisyon. Burada maçın kritik noktası, dönüm noktası diyebileceğimiz pozisyon burasıydı aslında. İkimiz de açılış hazırlıklarımızdan çıktık ve e, burada işlerin döndüğü yer oldu diyebilirim. Burada benden şah B bir hamlesi geliyor. Çift soru. Çok hızlı oynadım muhtemelen bu hamleyi. Evet, yani düşünmeden, ya daha doğrusu e, burada kale H bir alırken ben bunu düşünmüştüm ama e, niyeyse burada çok basit bir hamleyi kaçırıyorum siyahlarım ve şah B bir oynadım. Burada yapmam gereken hamle tabii ki at F çarpı E altı. Atı da feda etmek olurdu. F çarpı E altı, vezir çarpı E altı. Veziri kapatamıyorsunuz. Kale boşta kalır. Şöyle gösterelim hemen. O yüzden burada fili kapatmak durumundasınız. Şahı kaçmanız çok e, mantıklı olmaz. Burada vezir F beş gibi güzel bir hamle var ve at E altı hamlesini e, hazırlıyorum. Bir, e, beyazların pozisyonu iyi olurdu. Bu sebeple file yedi oynamanız lazım. File yediden sonra fil G beş oynayacağım. Kaleye bir gelip şimdi açmazı aldım. Vezir D yedi tek hamle. Vezir E dört. Kale C beş oynaması lazım siyahların. Şimdi burada kale E beş, kale E birlere kale E beş oynamak istiyor ve aynı zamanda file saldırıyor zaten. Ve burada fil çarpı E yedi, vezir çarpı E yedi, vezir A sekiz şah, vezir D sekiz kapamak zorunda, aksi takdirde kale gidiyor. Vezir D sekiz, kale E bir şah, kale E beş, vezir D sekiz, şah D sekiz ve at C altıdan sonra oluşan pozisyona baktığımızda burada <laughs> beyazlar bir piyon önde kalırdı ve e, kısmen kazanç şanslarını hala devam ettirirdi. Ama normal oyunda tabii ki burasının berabere bitmesini bekleriz. O yüzden burada benim kesinlikle at F çarpı E altı almam gerekiyordu. Peki ben niye bu hamleyi yapmadım arkadaşlar? Bunun sebebi çok basit aslında. Şah B bir oynadım. Şimdi burada feda ediyorum D dört ve C iki devamında. Fil D dört, fil D dört. Bu arada at E altı tek hamleydi, onu söyleyeyim. Fil D dört, fil D dört, vezir C iki ve şah iki. Ben buraya kadar hesapladım ve dedim ki tamam, bu pozisyonda hiçbir problem yok. Burayı gayet oynayabilirim. Ve burada siyahların kazanan tek hamlesi var. O da vezir E dört ve ben bunu gerçekten e, nasıl kaçırdım bilmiyorum yani. Hem file hem ata hem de kaleye aynı anda saldırıyor siyahlar ve bu pozisyon artık çok sıkıntılı benim için. Mesela vezir E dört yerine rok yapmış olsaydı kale G birden sonra çok ciddi bir atak yiyordu e, siyahlar. Bu sebeple vezir E dört hamlesi çok önemli bir hamle.
Ve burada e, birazcık düşündükten sonra hem fili hem atı hem de kaleyi aynı anda koruyamadım gördüm. Yani aslında vezir E üç gibi bir hamle yapabilirdim ama burada çok basit. Vezir çarpı E üç, fil çarpı E üçten sonra siyahlar burada artık vezirler değişildi ve üç piyon önde. Yani at file karşılık kale üç piyon var. Bu pozisyon tamamen kazanç olurdu. Bu sebeple buna girmek istemedim ve burada fil E üç oynadım. Bilgisayarın da en iyi hamlesi bu arada. Ve Mustafa Yılmaz'a ikinci kez H birden kaleyi feda ediyorum. Yani iki kere aynı yerden kale feda ettik. At çarpı E altı, atı da feda ettik. Birazcık talvari gibi bir oyun oldu. Zaten başından beri öyle oldu bu arada. Feda etmediğimiz taş kalmadı. Ancak rakibimiz çok kuvvetli bir oyuncu. Dünyanın ilk yüzünde ve Türkiye'nin en iyi oyuncusu. Vezir D beş geri döndü. En iyi hamleyi yapıyor Mustafa Yılmaz. At çarpı G yedi şah, şah E yedi, at F beş şah. At file karşılık iki kale var. Şu an şah biraz açıkta ama siyahların F beş hamlesi ve gittikçe taşlar azalıyor. Fil B altı oynadım. Şahın buradan kaçmasını istemiyorum. Şah buradan kaçarsa at E yedi şahtan sonra vezir kaybediyor. O yüzden bu hamle olmaz. Kale C beş oynadı. Burada e, Mustafa Yılmaz bu hamleyi çift soruluyor ama yani pozisyon eksi beşten eksi üçe düştüğü için çift soruluyor. Aslında buna takılmamıza gerek yok. At D dört şah, şah E yedi, vezir H dört şah ve burada önemli bir hamle vezir G beş F altı oynasaydı burada fil C beşten sonra yine beraberlik şansları olabilirdi benim için. Ee, evet burada F altı oynasaydı bu arada planım fille alıp sonrasında vezir G dört oynamak olacaktı. Ve şimdi vezir G yedi şah çekmek istiyorum. At F beş şah çekmek istiyorum. Burada yine ciddi anlamda karşı oyun bulabilirdim. Ee, vezir G beş oynandı en iyi hamle. Vezir E dört şah, kale E beş, at C altı şah, şah D yedi ve yani şimdi alırsam basit bir şekilde vezirle yiyecek. Bu sebeple bunu yapmak istemedim. Belki böyle devam edebilirdim oyunu ama e, bilmiyorum yani. Böyle bir devam yolu da olabilirdi. Siyahlar hala kazanç pozisyonunda olurdu. Vezir F üç oynadım. Kale F beş geldi Mustafa Yılmaz. Vezir E dört devam ediyorum. Kale F dört, vezir C iki. Atımı korumaya devam ediyorum. Vezir B beş ver atı ver fili. At B sekiz şah. Kale B sekiz alırsa vezir C yedi zaten aynı şeye dönüşecek. Şah E altı vezir C yedi. Kale çarpı B sekiz yine soru dediğine takılmayın. Vezir çarpı B sekiz. Vezir C altı. Burada Mustafa Yılmaz'ın süresi birazcık az. O yüzden belki hata yapabilir. File E üç oynandı. Kale E dört. Vezir G sekiz. Kale E beş. Vezir G dört şah. Şah E yedi. Vezir çarpı B dört. Boştaki piyonu aldık. H beş. Fil D iki. Şah D yedi. Vezir F dört oynandı. Vezir D beş ve burada fil C üç oynuyorum. Bu çok kötü bir hamle. Burada Mustafa Yılmaz'ın aslında sekiz saniye kadar basmış. Vezir A dört şah çekmem gerekiyordu. Ve devamında tekrar vezir F dört ile buraya bir baskı yapmam lazım. Şah E sekize artık fil C üç. Vezir bu çaprazda olmamalı. Ben fil C üç oynadığımda sebebini birazdan göreceksiniz. Kale B beş, vezir E üç. Burada birazcık bilgisayar analizi verilmiş ve yine bu pozisyonda siyahlar kazanç pozisyonda olurdu tabii ki. Ve vezir D beşe burada fil C üç oynuyorum ve bu hamle oyunu hemen kaybediyor. Kale E dört oynuyor Mustafa Yılmaz ve kale E dört oynadıktan sonra her ne kadar bir dakikası olsa bile ben burada oyunu terk ettim. Çünkü Mustafa Yılmaz gibi e, kuvvetli bir oyuncunun burada artık e, kazanç devam yolunu bulması çok basit ve ben de zaten e, bunu bildiğim için buradan fazlasında oynama gereği duymadım ve oyunu terk ettim. Peki neden oyunu terk ettim? Onu söylemiş olayım. Ee, burada veziri nereye gidersem gideyim rakibim kale A dört şah çekecek ve devamında vezir D bir mat istiyor. Bu sebeple belki de burada vezir C bir tek hamle oynamam gerekiyor. Kale A dört şah, şah B bir, vezir D üç şah, vezir C iki ve kale A birden sonra saptırma teması vezir geri kalacaktım. Bu sebepten dolayı kale A dört tehdidine rakibimin hiçbir şekilde çare bulamıyordum. Vezir F üçe de yine aynı şekilde vezir kaybediyorum. Vezir çarpı F üç. Yani kısaca kale A dörde çare olmadığı için oyunu terk etmiş bulundum ve e, güzel bir maç oldu bence. Mustafa Yılmaz kazandı. Ancak bu grubun son maçıydı. Ne o ne de ben bu maçta gruptan çıkmayı başaramadık. Bizim grupta Ediz Gürel ve Emrecan e, gruptan çıktı ve biliyorsunuz e, Ediz Gürel ile Emrecan final oynadılar. Bakın yarı finaldeki rakiplerini yendiler ve final oynadılar. Finalde de Ediz Gürel turnuvayı kazandı. Biraz Mustafa Yılmaz ve benim için talihsiz bir turnuva oldu diyebiliriz. Yani Türkiye'nin hani bir numarası birazcık turnuva formatının şanssızlığına uğradı e, diyelim. Çünkü bir tane e, maç kaybettiğinizde olabilir yani, sonuçta herkes insan makine gibi oynamak zorunda değil. Bir tane maç kaybettiğinizde turnuvadan çıkma şansınız, gruptan çıkma şansınız neredeyse çok ama çok azalıyor. Olmuyor, sıfır oluyor neredeyse. Bu sebeple turnuva formatı bence önümüzdeki turnuvalarda geliştirilebilirdi diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi ben grubu dördüncü tamamladım. Mustafa Yılmaz üçüncü tamamladı. Emrecan ikinci tamamladı. Ediz Gürel birinci tamamladı ve ilk iki gruptan çıkmış oldu. Umarım keyifli bir maç izlemişsinizdir. Umarım açılış hazırlığımı beğenmişsinizdir. Ama dediğim gibi keşke daha fazla tekrar etme vaktim olsaydı. Beğendiyseniz videoyu lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.